Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih, hepinize beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Kanalın ilk videosu Survival Games Adrenaline map'indeyiz.
Ben videomu bok etmiştim. Ha, ben de yapacağım, merak etme.
Yanında da Ataberk var. Ama o oyunda yok.
Ha, videosu.
Ben solo S C'deyim. Şu chest'i açsak şunları alalım. Orada neyse, patates çok önemli değil. Hemen şurada yukarıyı toplayalım ya. İyi yerde doğduk. Rotamda doğdum. Böyle sahanın etrafını turlayacağız. Şunları atalım. Şöyle demeyi çalmadan indik. Olta, kılıç arıyorum. Ha, bu varmış. Neyse, zaten daha güzel itemler çıkar. Şu tier iki değilmiş. Ladder challenge. Şöyle gidelim de chestleri görelim. Evet. Tier iki. Güzel. Oh. Tabii Ladder challenge yapacağım. Daha ilk videom. Taş kılıcımız da var. Şu an iyi bir başlangıç oldu videoda. iki dakika geçti. Bir buçuk dakika mı ne geçmiş video başlayalı. Şu tüyü al. Şuraya koş. Şöyle devam edelim. Şurada bir tane chest mi var ya? Yok. Yukarıyı toplarsak demir set olabiliriz diye düşünüyorum tamamen. Evet. Burada şunları da alalım. Hacker çıkmazsa bayağı bir iyi olacak. Şöyle devam edelim. Eskiden şu altları topluyordum. Gerçekten bayağı bir chest vardı ama tier iki yok ya hiç altta. Kasılamıyordum onun için. Deathmatch'e kadar kalıyordum. Deathmatch'te demir set çıkıp beni kesiyordu. Bu arada şu chest'i kaçırmayalım. Evet. Böyle şunu alalım. Lan, şunu alalım. Hmm. Bu ilk videom, kanalın ilk videosu. O yüzden konu anlatmayacağım. Ama diğer videolarda konularım olacak tabii ki de. Bot hariç neredeyse full demir setiz. Kafalık değişiyor biliyorsunuz. E, aynı hepsi. Gerek yok bunlara. Ah, tavuğu alabilirdim aslında ama hop, chest kaçırmayalım. Oku ver, yemeği ver. Benim arada W tuşum çıkıyor bu arada arkadaşlar. Koşamazsam falan kusura bakmayın. C T R'ye de basıyorum da. Şöyle adam çıkabilir bu arada bir yerden.
Karşımıza diğer taraftan dolaşmış olabilir. Şu chest'ten bir bot çıksa güzel derken çıkmadı. Bot istiyorum şu an ya. Ya bir de elmas çıksa tadından yenmez. Şurada bir chest var. Şu tier iki'ydu gibi hissediyorum derken evet, dediğim gibi adam var. Neredeyse full demir set, bir bot çıksa elmas çıktı. Adama girsem mi diye bilmiyorum. Şu oklayalım adamı derken o da bizi oklayacak. Vurduk. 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 Kovalayalım. Evet. Biz aşağı atmayı deneyebilecektir. O aşağı düşerse ölür. Evet, öldü. Kestik adamı. İyi okladık orada. O adamın itemlerini alacağım da şuradan aşağı düşsem ölür müyüm diye düşünüyorum. Pişt, buradan aşağı düşsem ölür müyüm lan? Buradan aş
Nereye tam? Tam nereye atlayacaksın?
aşağıya şu adamı oklayalım.
Şu zemine mi düşeceksin? Ha oraya ölmezsin lan mal.
Hı hı.
Setine bakayım. Tamam ölmezsin oğlum.
Ama aşağıda adam var.
Oğlum tam en aşağı atlamayacaksın ki.
Olsun arkadaşlar, biz tekrar rotamızı toplayalım. Adam aldı zaten itemleri. Dört kişi kaldık. O adam bayağı bir güçlenecek ya. Buraları o adam toplamıştır. Aşağı inmemiz gerekiyor. Biraz fall damage yiyeceğiz. Böyle hop ye. Bayağı bir fall damage yedik. Şurada bir tane daha adam var. Dört kişiyiz. Üç kişiyi gördüm. Şuradan da aşağı düşelim. Demir bot var mı, demir bot? Demir bot yok. Bu arada şu adam öldü. Bir clean up atabiliriz arkadaşlar. Derken o adam bizi gördü. Hiç bulaşmayacağım.
Mal mal. Oha iki buçuk kalp gitti diye ölüm öleceğin diye bir şey yok.
Şu botu lan, gel lan. Botu almak istiyorum da aldım. Şöyle.
<laughs> Roket.
Roket. Oo, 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 oo.
Çakmak.
Yok. Ha.
Çakmak spam spam. Kastı. Feci kastı.
Çok fena kastı. Zaten adam bize bulaşmadı.
Yemek ye.
Yiyeceğim oğlum. Bu ikisi birbirine girsin ya da girmesin. Ben şuradan bir elmas kılıç yapayım gidip. Ya da girsin. Evet, V S atacaklar mı? Yok, atmıyorlar. Tamam, o beni bırakır ya. Ya da bunu arkadan gireyim ben.
Bir anda dönmesin de bu.
Koşarak ok atıyor lan adam.
Oo, hacker.
Aa hacker. Aa, sana niye vurmuyor? Kaç kaç. Mal bir de vurdu ya.
Bilmiyorum da adam hacker.
Adam koşarak ok atıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Şerefsiz çıktı.
Adam resmen koşarak ok attı beyler ya.
Ben ilk başta baktım ne oluyor lan, ok gidiyor dedim.
O onu keserse ben ne deathmatch'e kalacak. Büyük bir ihtimal beni de deathmatch'te keser. Şöyle hemen elmas kılıç yapalım. Taş kılıçla bir şey yapamayızdık zaten. Evet, iki kişi kaldık. Deathmatch başlıyor arkadaşlar. Biz de toplayabildiğimiz kadar chest toplayalım. Ama bir işe yaramaz. Ok, ok yapamıyoruz. Stick yok. Ok olsa iyi olurdu.
Uh shit. Bir kalp.
E, ok yapabilsek iyi olurdu. Ataberk de şu an C S oynuyor. Aa, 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 ok da çıktı. Tamam tamam. Ba-, biraz ok yapacağız ya adamı oklamak için. dört, sekiz, beş eklersek on üç tane mi ne okulumuz oluyor. Evet, on üç. O öldüren kişi hacker'dı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hack atıp ok, ok atıyor.
Kaybedeceksin oğlum zaten.
Koşarak ok atıyor.
Kaybedeceksin.
Oklarını toplayalım şöyle. Ve ve G G kazandık beyler.
De, hacker. Aa kazandın. Za.
Free win oldu. <laughs> Beyler free win oldu.
Hadi şöyle kapat videoyu, sövmem lazım.
<laughs> Çok şanslıyım.
Çabuk. Çok sövmem lazım şu an.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.